yirmi ikinci Nilüfer Uluslararası Spor Şenlikleri renkli görüntülere sahne oldu. Halat çekme oyunundan davullu dans eğlencesine kadar çok sayıda eğlenceli etkinlik düzenlendi. Kıyasıya mücadeleyle geçen yarışmalar yapıldı. Üç Evler Spor Tesisinde yapılan müsabakalarda özel eğitim kurumlarında öğrenim gören öğrenciler katıldı. Yaklaşık iki yüz elli öğrencinin katıldığı müsabakalar farklı branşlarda düzenlendi. Bireysel ve takım oyunlarında performanslarını sergileyen öğrenciler hem eğlenceli zaman geçirdi hem de sportif faaliyette bulundu. Öğrencilerin heyecanlarını Nilüfer Belediye Başkan Yardımcısı Okan Şahin ve Nilüfer Belediye Spor Kulübü Başkanı Muharrem Orda ortak oldu.